Türkiye Akdeniz'de tarih yazıyor. 10 Ağustos 1920'de Sevr Paçavrası'nın imzalandığı gün, bugün ise 10 Ağustos 2020 denizdeki Sevr'in yok sayılıp Mavi Vatan'ın altın harflerle döşendiği gün. Navtex bölgesini ekranda görüyorsunuz. Yunanistan-Mısır Anlaşması'nın olduğu alan, Oruç Reis gemimiz bölgede, Türk donanmasının tüm varlığıyla bölgede olduğunu söyleyebiliriz. Oruç Reis gemisi Doğu Akdeniz'de Türk donanması eşliğinde araştırma bölgesinde Oruç Reis bölgesindeki sismik araştırma yapmaya başladı. Yunanistan'ın Haziran ayında açıkladığı sismik arama yapılırsa önce manevra yapılır, sonra kablolara ateş açılır, sonra da personel tutuklanır dedikleri önlem planına ne oldu? Gemi orada, hadi sıkıysa yapsanıza. Navtex ne zaman önem kazanır biliyor musunuz? Askeri gemiler için değil, Çin donanması bile Akdeniz'de Navtex ilanı yapıp Rusya ile tatbikat yaptı. Asıl önem kazanması MEB sahalarının içinde sondaj gemisi göndermek ile olur ve biz de aynen bunu yapıyoruz. Alman Dışişleri Bakanlığı hemen bir açıklama yapmış. Türkiye'nin yeni sismik araştırma kararından endişe duyuyoruz şeklinde, onlar endişe duymaya devam etsin. Yunan Genelkurmay Başkanı Floros, Yunanistan Milli Güvenlik Konseyi toplantısı sonrası Doğu Akdeniz'deki son gelişmelerle ilgili yaptığı açıklamalara bakalım. Her şey yolunda, her şey güzel olacak açıklamasını yapmış. Biz nedense her şey güzel olacak açıklamasını yapan kişilerden sonra hiç o şeylerin güzel olmadığını görüyoruz. Ülkemizde de bu açıklamayı yapanlar vardı. Denizcileri bildiri numarası 1026/20 Akdeniz 1. madde Türk bayraklı Oruç Reis, Ataman ve Cengiz Han isimli gemiler tarafından Türkiye Cumhuriyeti adına uluslararası hukuka uygun olarak Türk kıta sahanlığındaki sismik çalışmalar icra edilmektedir. H28-455/20 numaralı Navtex mesajı Türk Navtex servis sahasında yetkisiz istasyon tarafından yayınlanmıştır. Bölgede yayın yapmaya yetkili Antalya istasyonudur. Antalya Türk Radyo NRF 26 sayılı Navtex duyurusu hala geçerli ve yürürlüktedir. Denizcilerin emniyetini gözeterek Antalya istasyonundan Navtex yayını yapılmaya devam edilecektir. Bu bildiri 23 Ağustos saat 20'ye kadar yürürlükte olacaktır. Evet, Oruç Reis bölgede sismik araştırma yapmaya başladı. Hemen Yunan Dışişleri Bakanlığı'ndan açıklama gelmiş. Yunanistan Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada Türkiye'nin diyalog çağrıları göstermelik, diyaloğu daha başlamadan bitirdi ve geçmiş yüzyıllardaki eylemlerine başvurarak başarı elde etmek için çıkmaz yola girdi. Yasa dışı eylemleri sonlandırma çağrısı yapıyoruz. Yunanistan resmen ağlamış. Türkiye'nin Meis Adası güneyi için ilan ettiği yasa dışı Navtex ile birlikte donanmasındaki büyük mobilizasyon gerilimi tırmandırıyor. Yunanistan baskılara boyun eğmeyecek. Yunanistan egemenliğini ve kendi haklarını savunacak şeklinde ağlamaya devam etmişler. Evet, dediğimiz gibi çok önemli bir gün. 10 Ağustos 1920'deki Sevr Paçavrası'nın imzalandığı gün. Bugün ise 10 Ağustos 2020 denizdeki Sevr'in yani Sevilla Anlaşması'nın yok sayılıp Mavi Vatan'ın altın harflerle döşendiği gün. Hoşçakalın.